Tamam, bu ağacı da suladık. Saat kaç olmuş ya? Ama geldi de geçiyor saat. Gideyim de babayı alayım ya. Bugün 15 tatile giriyorlar. Of, şimdi ağlıyordur oraya o ya. Unuttum zannediyor onu. Bilsin de kendi gelsin artık ya vallahi. Yeter ya. Hayret. Ağlasaydı buraya kadar sesi gelirdi. Ağlamıyor demek ki. Bunun da bir ağlayışı var zaten. Neyse.
Vay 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 vay.
Ay, sesi geliyor, sesi geliyor.
Vay vay vay.
Heh. Nerede? Nerede bu ya?
Aa, babam geldi.
Ay, ay ne oluyor, ne oluyor? Aha, aha, gel gel.
Baba.
Evet, evet öğretmen hanım, ben alıyorum.
Ben öğretmenim.
Bu o ne elindeki?
Öğretmen beleşe verdi.
Beleş, sen de aldın mı?
Ben de aldım.
Bakayım balonuna.
Ya baba alacaksın ya şimdi.
Hayır, kaçırma onu bak. Öğretmenim vermiş.
<gasps> Gelsin bana.
Heyecanlı mısın? Maşallah dedi, biz 2 saniye yaşamıyor. Bin gel şu arabaya, alırım ben sana.
Bugün 15 tatile girdik babam.
Evet, heyecanlı mısın?
Hı hı.
Dondurma yemeye gidelim mi?
Hı hı.
Şimdi gidemeyiz.
Ya.
Eve gideceğiz. Bu sana mutlu bir haberim var. Bize bakıyoruz.
Oğlum hemen o bok evi alalım.
Bakıyor.
Bok ev.
Bakıyor mi?
Bu beni Nurgül'e bıraksana.
Nurgül. Tamam hadi sen. Nurgül'ün evi burası mıydı? Tamam. Al Nurgül'cüm. Oyun arkadaşını. Hadi ben kaçar.
Aa Nurgül. Bugün 15 tatile girdik Nurgül.
Ben gideyim. Ben de bir ev bakayım. Bakayım. Ay bu ev de güzelmiş ama şimdi çok pahalıdır ya.
Nurgül. Nurgül.
Bu evde neyse bunu da bir düşünürüz. Bu çok dar. Buna sığmayız. Oyuncakları sığmaz buraya babamın.
Babam beni havaya sevmedi.
Burası bizimkinin aynısı zaten. Boyatmışlar. Ay gideyim de alayım şu bubuyu.
Baba.
Gel gel tamam geliyorum, ne bağırıyorsun ya?
Ben gideyim de arayayım ben.
Geldim geldim.
Hah, bu ben de tam da seni arıyordum.
Gel, ev burada zaten. Arabaya binme gerek yok.
Heh, doğru. Ha. Sonunda evde.
Tamam.
Allah Allah, gelemedim ha. Gel bak, ben pizza söylemiştim. Gel bak, burada pizza var, al.
Hı.
Soğuk mu, ısıtayım mı?
Yok ya, yok.
Tamam. Gel otur şuraya.
Yedim bile.
Nereye yedin ya? Ben yemeyeceğim, ben oruçluyum.
Ya ben niye söylemedim?
Ramazan geliyor. Oruç tutacaksın mı?
Can.
Sen çocuk orucu tut, tamam mı?
Ya hayır.
Tamam, büyük orucu tut.
Ben akşam 9'a kadar gideceğim.
9'a 6'da ezan okunuyor.
Ya ben yanlış bildim.
Tamam gel ya.
Ben uyuyacağım be. Akşam oldu be.
Cicibello reklamı başlamıştı, onu izleyecektin hani.
<gasps>
Tamam tamam, gerek yok, hadi uyuyalım hadi. Hadi git uyu. Ben de masal kitabı alıp geliyorum.
Arkadaşlar dizi belli. Ya bak ne olmuş ya, beni kandırmışsın.
Neredeydi senin kitapların? Neredeydi senin kitapların?
Bilmiyorum.
Senin odandaydı.
Bilmiyorum. Bu yatak odasına gel.
Sen çocuk odasında niye uyumuyorsun?
En son misafirlere yaptım ben.
Dur bekle. Şuradan kitabını alayım.
Ben uyuyorum.
Geliyorum hadi. Hangi hikayeyi okuyayım? Uyumuş bile.
Ne?
Sana tam kırmızı önlüklü kızı okuyayım mı sana hadi?
<laughs> Ne oluyor? Bu zaten azıcık uykum var.
Şuraya koyayım da sonra okurum ya.
Aa, sus, azıcık uykum var.
Tamam ya. Şu ışıkları da kapatayım da. Tamam ya.
Zaten azıcık uykum var.
Ay ışığı da kapatamadık.
Bozuldu.
Hı. Tamamdır. Sabah olmuş. Televizyonu da açık bırakmış. Cicibello da bitmiş zaten. Kapat şu televizyonu ya. Bubu. Bubu.
<laughs> Ne oluyor?
Ay. Yatıyorsan yat, ben kahvaltı yapayım.
Ben de geliyordum.
Sonra çağırırım seni.
Adam şim şam şop.
Kızım niye atlıyorsun ya?
Ulu lu lü lü.
Ayağını kıracaksın.
Ben açtım artık. Lü.
Bak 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 bak.
U u u.
Bak asansörle sen oyna diye mi yaptırdık bu asansörü?
Yaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm.
Gel ya, şurada dünden kalma pasta vardı, onu yiyelim.
Karton adam gitti. Vah vah.
Kızım karton adam nerede ya? Üf.
Ya o sensin ya karton adam. Bu ben süt içeceğim.
Ha, ben de alayım sana.
İçtim bile.
Ne ara içtin kızım?
Oğlum ya ne zaman taşınıyoruz? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Gel bugün balık gel balık tutmaya gidelim mi?
Babam bak bunu bana okulda öğret.
Balık. Balık.
Babam bana okulda Gabriel'e dansı öğrettiler.
Gabriela mı? Hangisini?
Bak nasıl yapıyor?
Kızım öyle değil.
Ya.
Tamam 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 kızma. İyi yapıyorum kızım.
Nasıl?
İyi, iyi. Ö, ö.
Ya baba.
Güzel güzel. Kızım şimdi. Tamam çok güzel yapıyorsun kızım yeter be. Hadi gel balık tutmaya gidiyoruz. Yemek kalmamış. Para da kalmamış.
Ya.
Olta aldım son paramızla. Gelin balık tutalım.
Bu hani bize trilyoner çıkmıştı.
Ne?
Hani bize trilyoner çıkmıştı.
Sen oraya çıktın ilk soruda elendiğin için para vermediler bize.
Ya ama bana sordular ki 2 artı 2'nin 4'e ekleyince kaç olur?
Kızım sen de bunu bilemedin mi?
Aa!
8 olur. Allah'ım ya. Okulda ne yapıyorsun sen? Burası da çalışmıyor.
Yani ya.
Kızım nasıl dinliyorsun sen? İkiyi ördeğe mi benzetiyorsun? Anlamıyorum ki. O zaman niye orada?
Ben de sen altı dedim. 2 tane demişim.
O
Niye sormadınız? Bana bu kadar zor soruyu niye soruyorsunuz?
zaman niye orada iki ördek ve bir dört yapar dedin?
Burada altı demek istedim.
Altı olmuyor kızım, dört oluyor.
Ya.
<laughs> Ay 8 oluyor. <laughs> Ay balık burada değildi be. Kafamı da karıştırdın ha. Mazot yakıyor.
Ya. Bu bana para yok mu ben senin de?
Size fark edeyim. Hadi yürü. Sen de olta al buradan, bunlar bedavaymış.
Olta vermiyorlar bana.
Kızım. Anlamadın mı?
Anladım.
Neyse hadi ben başlıyorum. Rastgele.
Ben de.
Rastgele.
Tut, atıyorum babam.
İyi hadi bak.
Aa!
Kızım <laughs> suya niye atlıyorsun? Balık da kaçtı, Allah seni ne etmesin ya. Nerede? Abi dibe batıyor. <laughs> Yemiş yemiş sıçramış, şimdi başımıza dert oldu. Çık çık, tuttum kolundan. <laughs> Çık çık, ittiriyorum, hadi hadi. Ben de savruluyorum, çık. Çık kız. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya kızım çıksana. Ya ben sana okulda boşuna mı yüzme dersleri gördürttürdüm?
Güzel babam.
Kızım yürü yürü hadi, ittiriyorum hadi yürü yürü.
Kaldım burada.
Yürü. Zıpla zıpla, Allah'ım yine batıyor ya. Çık çık. Kızım karadasın artık.
Bir daha tutacağım.
Nefes al. Kızım bak. <laughs> Balık tutacağız. Hamsi tutacağız.
Bu sefer tuttum babam.
Ben de atayım şöyle oltamı.
Ama düşeceğim babam.
Kızım bak düşersen <laughs> döverim ha.
Baba beni dövüyor. Baba beni dövüyor.
Dövmüyorum dövmüyorum. Onu aklı karıştı iyice. Bak. Balığı iyi tut ha.
Tutacağım Allah'ın izniyle.
Aha bak şanslı sazan tuttuk. Üf, bu da bir şey yaramıyor ya. Bu yenmiyor ki, Japon balığı bu. Kızım bak. Dikkatli ol, ben seni tutuyorum. Düşme sakın ha. Güzel balıklar tut. Güzel balıklar yiyelim. Neyse ben de şuraya atayım ya bari bir oltamı. Tamam.
Döveceğim.
Ay kızım bırak o yengeci. Bak ben ne tuttum. Kızım ne korkuyorsun? Balık işte ya. Balık ne yapacak balık? Kızım tut şunu, balık ne yapacak? <laughs> Kızım öldü bu, öldü öldü. Balık. Kızım balık ne yapacak sana?
Ben ondan tutamadım.
Seni yiyecek. Şaka. Şaka şaka. Şaka yaptım.
Ben
Oltayı niye bırakmıyorsun kızım? <laughs> Salağa bak ya.
Ben de tutacağım. Ya vermiyor bana.
Kızım. Hani su?
Ha, bu da o zaman ben su gel gel.
Nerede su hani?
Bu da.
Kızım bu su süs suyu. Burada balığın ne işi var?
Verme neden balık. Sen beni deli mi sandın?
Delisin kızım sen.
Ya ama su var. Bana niye vermiyor?
Ya şuraya da koydun anteni, al ya. Tamam hadi bu yeter bu.
Bak bak attım suya vermiyor bana.
Kızım bu süs suyu, burada balığın ne işi var?
Buraya ben gireceğim.
Kirletti ya. Yürü hadi gidiyoruz. Herkese rezil olduk. Tut şu balığı.
Herkes bize baksın.
Tut şu balığı. Üf tamam be. Çantama koyarım.
Isıtayım mı ben onu? Hı?
Ne?
Babam bak bak öğretmen bana ne verdi.
O ne? O ne kızım, göremiyorum.
Bak bak. Bak.
Al! Topla topla topla. Kızım toplasana. Topla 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 topla.
Patlatacağım bir tane daha.
Kızım patlat. Öğretmenin mi verdi bunu sana, sen mi çaldın?
Öğretmen vardı valla. Patlamadı ya babam.
O sen ne etmişsin ya? Gitmişsin patlamayanını seçmişsin ya.
Dur bir tane daha verdi.
Bak.
Patlat hadi. Çık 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 çık. Kızım bunlar sahte altınmış.
Ya hayır ya.
Bakayım. Ana bu kız gerçek altın. Tamam kızım yeter.
Patladı.
Kızım biraz da evde şey yapalım ya. Rüzgardan savruluyor oraya buraya.
Tamam.
Hadi bin.
Oğlum biz buna gelmedik ki.
Bir şey olmaz, bununla gideceğiz. Beğendin mi bak atı?
Hı hı.
Yeni aldık.
Hayır bana yoktu.
Amcaoğlu verdi bunu ucuza.
Amcaoğlu kim? Amcaoğlu kim oluyor?
Ama amcamın oğlu oluyor işte ya.
Benim amcam yok ya baba, sen beni mi kandırıyorsun?
Benim amcamın oğlu.
Hı hı. Oğlum ya ne zaman ne zaman ne zaman ne zaman ne zaman ne zaman?
Ev bakacağız. Sen git Nurgüllerle oyna. Ben de ev bakayım.
Ya ben de oynamak istemiyorum.
O zaman git Efe'lerle oyna. Efe de olmaz.
Efe'yle hiç oynamak istemiyorum.
Ela'lara git.
O benim
Merve'lere git.
Benim Merve bir arkadaşım yok.
<laughs> Ya. Kızım herkesin var Merve diye. Sen niye yok ya? Hadi git. Ben ev bakıyorum.
Ha bu ben patlatıyorum.
Bu ev nasılmış ya? Ay bu ev de güzel ama bu çok pahalı.
Ay bir lan bu evi aldı.
Çok da beğenilmiş. Çok beğenildiyse pahalıdır.
Ben gideyim de cici belli olayım.
Bakayım şu eve. Of bu da çok dar ya. Düzgün bir tane ev bulamayacağız. Ne alalım eve? Ay bu daha da dar. Bunu zaten belediye dağıtıyor. Bakayım şuna. Ay bu da bizimkinin de aynısı. Yeşiline boyamışlar. İğrenç olmuş. <coughs> Ay kaktüslü evmiş bu da. Bakayım bir. Kötüymüş ya bu. Ay bu evde ne pahalı ne pahalı ya. Bunu nasıl almışlar kız? Ama beğeniye bak beğeniye. Aha! Bunun istediği bok evi. İyiymiş ya bu. Aa! 113 lira. Elmas. Krediyle alınır ya bu. Neyse. Ben bu buyu alayım da bir şu eve bakalım.
Cici Bello seni çok seviyorum.
Ses ta buraya geliyor. Bu neydi?
Cici Bello seni çok seviyorum. Cici Bello lütfen yanıma gel.
Kızım! Kızım!
Cici Bello lütfen yanıma gel.
Kızım! Kızım! Dışarı çık. <laughs> Ya kızım çık dışarı çık.
Cici Bello lütfen yanıma gel.
Kızım.
Babamın çok Cici Bello lütfen yanıma gel.
Tamamdır. Na. Ne bağırıyor bu ya?
Cici Bello lütfen yanıma gel.
Kızım!
Babamın çok parası var.
Kızım! Kızım!
Cici Bello gelsin yanıma.
Kızım!
Ben çok güzel Cici Bello seviyorum.
Bak şunu. Kapattım. Kızım.
Ne oluyor?
Yarım saattir çağırıyorum.
Ne oluyor?
Yürü ev bakmaya gidiyoruz. Yürü. Yürü ev bakacağız.
Bu kadar alalım.
Bakarız. Bunu da buraya yaptırdın ya. Bu evi bizimkinden küçük ama neyse.
Baba bak tableyle dans yapıyorum.
Yapıyorsun yapıyorsun, hadi bin.
Ha bu ne?
Kızım hadi bin ya.
Ha geldim. Bozak uzatısına baktım.
At gidiyor bu. Çabuk ol bu. <laughs> Bin hadi.
Bindim.
Bubu at çabuk. Bubu at. Hızını alamadı. Aha. Bok evin oraya geldik.
Okey.
Bunu beğendim ben bak. Sen beğendin mi bunu?
Beğendim beğendim.
Gir bakayım içine nasıl?
Girdim bile.
Eşyalıymış bu.
Cici Bello lütfen gel. Cici Bello seni çok seviyorum. Bu arada dans makinesi varmış.
Bakayım. Ama kız güzelmiş bu.
Ulan Cici Bello açalım.
Kızım kapat ya, elin evinde Cici Bello. Kızım.
Yakalama.
<laughs> Kapat şu Cici Bello'yu. <laughs> Ağlayacağım. Yürü yürü yürü. Yürü gidiyoruz.
Değiştirme Cici Bello.
Valla almam ya bok evini. Mutfakmış burası. Beğendin mi? Ben beğendim.
Cici Bello Galatasaray'a mı gidiyorsun?
Hayır ya yürü. Bak burası da böyle yatak odasıymış. 3 tane trambolin var.
Baba bekle bekle, benim çantamda ne var?
Ayna var. Çiçek var. Balığı biz koyacağız herhalde.
Baba bak.
Ne oldu? O ne kızım? Para. Onu nereden buldun kızım?
Hırsızdan çaldım.
Hırsızdan çaldın.
Hı-hı.
Hırsızdan para çalanı da ilk defa görüyorum. <laughs> Nasıl becerdin kızım?
Hırsız arkadaşı oldum ben. Evimin tapusunu da söyledim. Tapusunu ona verdim.
Kızım sen salak mısın?
Ama arkadaş oldum ben onunla.
Neyse bu zaten yanlış söylemiştir. Gitmiştir bu. 10 liranın 10 liralık play kodu şifresini söylemiştir tapu diye.
Şey dedim. A, X, B, C, D, S, B, D, R, B, D, B, C.
Tamam o 10 liralık play kod. Tamam hadi.
Ben buraya alıyoruz ben.
Tamam.
Neredeydi paraları söyle.
Kızım! Yürü ya bak yürü kızım. Bak bu balkondan düşmeyeceksin ama.
Aa. Hı.
Bak yiyecekler de var burada. Sabah.
Aa.
<laughs> Salak ya. Ne bak buradan da direkt böyle geçebiliyor musunuz mutfağın? İyiymiş.
Neredesin ya? Küçücük evde kızımı kaybettim. Ay. Tam bu evi alıyoruz kızım. Banyosuna bakayım bir de. Normal.
Bu arada
Kızım gel gel bak bir de ne varmış bak. Banyoya gel.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Bak.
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 Bak burada şimdi kamp alanı var.
Bak kızım, burada da gizli oda varmış. Çok güzelmiş kızım burası. Evet arkadaşlar. Bu seferlik bu kadar olsun. Üçüncü oldu değil mi yani bu?
Hı hı.
Ah, <laughs> ah sırtıma vuruyor. Paketi de yeni aldım bu arada. Hayırlı olsun. Olursunuz. Ya anladınız arkadaşlar. Tamam. Ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Ya vurma vallahi döverim ha. Tamam arkadaşlar.
Bunu bak.
Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Yani bu buculuk bitti, normale dön.
Görüşürüz.
Oh.
Bunu bir değiştirmedi.
Bu takıldı mı? Bu kaldı arkadaşlar. Yarın düzelmesi için bu videoya 10 like bekliyorum arkadaşlar. Yarını kurtaralım. Bu kaldı. Bu da kilitli kaldı bu. Tamam. Bakın oynuyor öyle kendi kendine. Ben buna baş ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah!